Bluebomb exploit'ini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu exploit'in incelenmesinde ana konularımızdan bir tanesi bu Wii Mini olacak. iki bin on dokuz senesine kadar kırılmamıştı. Bu exploit sayesinde, Bluetooth'u kullanan bir exploit bu. Bu exploit sayesinde kırılır hale geldi. Aynı zamanda şu sıfır sıfır üç hatalı Kore Wii'yi de kurtarmaya çalışacağız bu exploit sayesinde. Bunu ilk çıktığı zaman iki bin on dokuz senesinde şu mesajla deneyeceğimi söylemiştim. Aradan iki sene geçti. Ee, ancak deneyebileceğim. Bu exploit'i uygularken kullanacağımız, öncelikle Linux bir bilgisayara ihtiyacımız var. Bluetooth modülü de bulunan. Hazır Bluetooth desteği var diye ben Raspberry Pi dört kullandım bu iş için. Tabi exploit'in yükleyeceği dosyayı koyacağımız bir flash diske ihtiyacımız var. Wii Mini'de değil ama Kore Wii'nin unbrick ederken kullanmamız gereken bu SaveMe denen cihaz veya bir GameCube kolunun dört yön tuşunun basılı hale getirildiği bir aparatta kullanılabiliyor bu iş için. sıfır sıfır üç brickli Wii'yi kurtarmak için de bunu da kullanacağım. Bu SaveMe dongle'ın da aslında biraz hikayesi var. Kendi Wii'mi epey bir zaman önce brick ettiğimde banner brick yapmıştım. Team Tweezers üyelerinden Markan ve Bushing, rahmetli Bushing üretiyordu bu cihazı. Ben satın almıştım. Ancak U S P S ile gönderdiği paket elime ulaşmamıştı. Daha sonra markanın gönderdiği cihaz elime ulaşmıştı. O cihaz bu cihaz. Benim o zamanki Banner Brick serüvenime bir katkısı olmamıştı. Çünkü aslında benim sorunum kullandığım mod çipin otoboot yapamaması gibi basit bir problemmiş. Daha sonra bir arkadaş o çipi söküp başka bir çip taktığında sorunum çözülmüştü. Wii Mini'ye gelmeden önce şu Kore Wii'yi kurtarma işini yapmayı düşünüyorum. Bu Wii sürücüsü üzerinde benim bir çipim var. Bir Drive Key çipim var. Çip gerekiyor. Başka türlü kopya D V D çalıştırmak mümkün değil. Kopya D V D'ye de bir oyuna da ihtiyacımız var bu kurtarma işlemi için. Bu dediğim gibi Raspberry Pi'de Linux'la çalışıyor. Ben Ubuntu kullanıyordum ancak Ubuntu'da epey problemli. Kendim derlemek zorunda kaldım. Bayağı da bir macera yaşadım diyebilirim. O detaylara girmeyeceğim. Siz Raspbian veya farklı bir işletim sistemiyle denerseniz daha iyi olur. Başlayalım. Evet, öncelikle açıp bir Wii'mizin durumuna bakalım. Gördüğünüz gibi sıfır sıfır üç hatası var. Bu hata Kore Wii'lerin bölgesi değiştikten sonra dört nokta üç sürüme yükseltilmesiyle karşılaşılan bir hata. Kapatıp SaveMe dongle'ımızı takalım. Bunun yerine siz bir GameCube kolunun dört yönü basılı olacak şekilde modifiye ederek de kullanabilirsiniz. Ona da SaveMe Free deniyor.
Şimdi benim ilk adımda yapacağım iş bu Wiimote'u senkronize etmek olacak. Bunun için Karnaval oyunları N T S C oyununu kullanacağım. Ben bu Autoboot olarak yamalanmış bir oyun şu anda. Gördüğünüz gibi sürümüm dört nokta üç U S A. Senkronize ediyorum. Senkronizasyonu yaptım. Kapatabilirim. Şimdi gelelim Raspberry Pi tarafındaki işlemlere. Öncelikle bir terminal seansı açıyorum. Bluetooth'u kapatmam gerekiyor ilk aşamada. Evet, Bluetooth kapatıldı. Bluebomb dizinine gireyim. Şurada çalıştırmam gereken ARM için olan kısım var. Bunu alıyorum. Bu verilen örnek mini için, biraz sonra deneyeceğimiz örnek. Şimdilik ben bunun için az önce takmış olduğum oyuna özel hazırlanmış Stage sıfır dosyasını kullanacağım. Onun da nasıl hazırlandığını birazdan size göstereceğim. Onun ismi bende carnival nokta bin. Evet, bunu başlatıyorum. Bazen hata verebiliyor. Kapatıp tekrar açabilirsiniz. Waiting to accept dedi. Şimdi Wii'mi açıyorum. Burada zamanlama önemli. Health and Safety ekranında senkronizasyon tuşuna basmamız gerekiyor birkaç defa. Daha önce veya daha sonra değil. Yani çok büyük bir zamanlama önemi yok ama mesela şu anda yapabilirim. Birkaç defa bas- basıyorum. Evet, şu an Stage sıfır gönderildi. Stage biri gönderiyor. Birazdan exploit aktif hale gelecek. U S B cihazımı takmamışım. Onu takayım. Bunun içerisinde HackMe Installer var.
Evet, exploit aktif hale geldi. Şimdi HackMii Installer çalışacak. Şimdi Homebrew Channel'ı yükleyelim. Install the Homebrew Channel diyerek yes continue ve çıkış yapalım. Evet, Homebrew Channel'ı yüklemiş olduk bu exploit sayesinde. Ee, Kore Wii'mizi kurtarmak için de şöyle bir uygulama kullanacağız. Korean Key isimli uygulama. Bu e, Hollywood çipi üzerinde bulunan Kore anahtarını kaldırabiliyor veya yerleştirebiliyor. Kore anahtarı varsa zaten bu sıkıntı oluyordu. Bir nevi Korelikten çıkacak bu cihaz. Eksiye basıyorum ve çıkarıyorum. Evet, bu işlemi yaptı. Şimdi bakalım menüye gittiğimiz zaman kurtarabilmiş miyiz? Evet, şu recovery dongle'ını ve oyunu çıkaralım artık. Açalım. Gördüğünüz gibi Kore Wii'mizi kurtarmış olduk. Elinizdeki I S O dosyanızı autoboot yapmak için bir hex editörden faydalanabilirsiniz. Yapmanız gereken dosyanın ilk karakterini ASCII olarak sıfır yahut hex olarak otuz yapmak. Bluebomb ile kullanılabilecek elimizdeki oyuna özel Stage sıfır dosyası için öncelikle WiiScrubber ile I S O dosyasını açıyoruz.
Oyunun Wii ile aynı bölgede olması gerekiyor bu arada. Bunu da kontrol edin mutlaka. İlk partition içinde main dol dosyasını bulup sağ tıklayarak extract ediyoruz ve kaydediyoruz. Bluebomb'un geliştiricisi birine cevaben şöyle bir şey paylaşmış. İndirilen içerik içerisinde bulunan stage sıfır L D S gen isimli betik bir dol dosyasını aşağıdaki komutla uygulandığında bize bir döküm üretiyor. Bu döküm içinde bizim işimize yarayacak olan L iki C B'ye karşılık olarak verilen değer. Bu otuz iki bitlik yani dört byte'lık değeri hex editörümüzün yardımıyla bir dosyaya kaydedeceğiz. İşaretlediğim komutu Python ile çalıştıralım. Benim elimdeki oyun için L iki C B değeri seksen beş A D dokuz kırk şeklindeymiş. Bunu hex editör yardımıyla yeni bir dosyaya gireceğiz. Dosyamıza bu değerleri girdikten sonra Linux üstünde Bluebomb'u koyduğumuz lokasyona aktarıp artık kullanabiliriz. Ki aslında ben videonun ilk kısmında kullanmış oldum bunu. Video içinde geçen uygulamalarla ilgili bilgilere açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz. Gelelim Wii Mini'ye. Bunda işler biraz daha kolay. Flash diskimizi takıyoruz U S B portuna. Wiimote'umuzu senkronize edelim. Orijinal Wiimote'u var. HackMii Installer'da gerektiği için yapıyorum. Ben daha önce senkronizasyon sorunları yaşamıştım. Önce bunu yapmam gerekti. Ama şunu yapıyorum. Bunu kaldırıyorum. Bu çalışırken de sıkıntı olabiliyor. Şimdi P C tarafında, Linux tarafında işlemimizi yapıyoruz. Bluetooth kapatmanın haricinde burada bu sayfadaki işlemi yapıyoruz. Mini için olan komut verilmiş burada da. Çalıştırıyoruz ve senkronizasyon tuşuna birkaç defa basıyoruz. Evet, Stage sıfırı gönderdi bunda da. Birazdan Stage biri gönderecek. Artık pilini takabiliriz Wiimote'umuzun. Birazdan HackMii Installer çalışacak.
Evet, exploit başarılı olarak çalıştı. Bir süre beklettikten sonra senkronize olacak Wiimote'umuz. Evet, bir tuşuna basıp devam ediyoruz. Siz e, BootMii yükleyip mutlaka yedek alın. Ben şimdilik bu işlemi yapmayacağım. Daha sonra yapmayı düşünüyorum. Video kısa olsun. Homebrew Channel yükleyeceğim. Evet, Homebrew Channel'ı yükledim. Gördüğünüz gibi Wii Mini'mizi de kırmış olduk. Custom I O S yükleme ve internet bağlantısı ile ilgili ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.